TikTok, YouTube, Instagram, Ezgizem'le kışkırtma. Eğlence ve komedi burada. Gel o da bizden biri. Yakari.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilin bakalım neredeyiz?
Neredeyiz?
Güzel ailemle beraber.
Antalya'dayız.
Detaylı ultrasona geldik.
Detaylı ultrasona geldik.
Artık arkadaşlar yirmi yedinci haftadayız. Şu anda bebeğimizin gelişimi hemen hemen yani tamamlanacak en üst noktada mıyız şu an?
Gelişimi tamamlandı. Evet, derisi falan şu an oturmuş. yirmi yedide oturuyormuş hepsi.
Yani
Şu an her şey gözlerini açıp kapatabiliyor. Ağzını açıp kapatıyor.
bizi daha çok hissediyor.
Bizi duyuyor. Her şeyi şu an tamamlanmış ve derisi tamamlandığı için bu hafta yüzü en net şekilde görünüyormuş.
Anneyi özellikle. Evet, şu anda yüzünü yani artık zaten bundan sonra daha detaylıya giremeyiz yani, değil mi?
Evet.
Daha başka bir detaylısı olmaz.
Bundan sonrası böyle aynı işte.
Yani yüzünü şu anda görebileceğimiz en net şekildeki halini göreceğiz arkadaşlar.
Ve şu an hareket ediyorken gidelim bence.
Esin babasının oğlu onun babasına benzediğini gör yani.
Sakalları da çıkmıştır o zaman artık yani işte bak.
<laughs> O zaman hiç hemen gidiyoruz.
O zaman lafı uzatmıyoruz.
Ha bir dakika, gitmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Videomuzu beğenirseniz arkadaşlar atıyorum üç saniye veriyoruz.
Sayıyor muyuz?
üç, iki, bir. Beğenen elleriniz dert görmesin diyorum. Video izledikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Muhtemelen yine Yakari'ye benziyor yorumları gelecek. Alıştım artık. Hadi gidelim. Bizim refakatçi.
Bugün misafirimiz var, evet.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi birazdan doktor bey de gelecek ve detaylı ultrasonumuza geçeceğiz.
Otur aşkım. Ben uzanayım mı hemen?
Lütfen uzanalım.
Ezgi hazırlıklarını hazırlasın.
Oh, uzanıyorum da çok uzun böyle yatınca ağrıyor biliyor musun karnım?
Evde nasıl yatıyorsun?
Dönüyorum evde sağa sola.
Karnımızı açalım lütfen.
Artık karnım büyüdü.
Evet ya.
Bebeğim bunu cebine koyar mısın lütfen? Teşekkür ederim.
E ben bakayım hemen gene geçen sefer gibi.
Ne yapıyorsun ya? Her seferinde aynı şey. Usandım gari. İki tane çocuğa nasıl bakacağım ben bu evde?
Böyle bir şey oldu. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun.
Nedir durum? Nasılız?
Her şey yolunda.
Bebeğimiz mi?
Vallahi bugün artık suratını daha net görebilmenin heyecanındayız.
Evet. Umarım. Hareketli mi bebek?
Yine şansı da hareketli şu an. Şansı hareketli dedim. Sus fazla konuşma, hareket ediyorken çıkalım.
<laughs> Aç mıyız?
Hiçbir şey yemedim.
Oo.
Kahvaltımdan sonra geldim.
Bakın bu aşağısı ne kadar boş. Alttaki gebelik kesesi burası. Alt kısmı. Bebek yukarıda toplanmış bu araya. Onun için de biraz dar görülüyor. Bunlar gözleriydi hatırlarsınız. Şu siyah olanlar. Şu bir gözü, diğer gözü, ortada da burnu. Hemen önünde kordon bağı damarlarını görüyorum. Renkli olan damarlar.
Bunların buradan çekilip biraz yüzünü açması gerekecek. Şöyle bir bakalım.
Bir tuvalete gitsen mi?
Bakayım bir.
Şu an derisi normal gelişti değil mi?
Ee, cilt altı yağ doku. Yani derisi zaten gelişmişti de cilt altı yağ doku biraz daha belirgin olur.
Hı hı. Hı hı.
Daha hani böyle anlaşılabilir e, fotoğrafları alıyoruz. Tabii pozisyonuna uygun olursa. Şu an çok uygun değil.
Arkadaşlar şu anda bebeğimiz bin yüz gram. Geçen sefer kaçıncı haftada biz gelmiştik? yirmi dört müydü?
yirmi dörtte mi geldik?
yirmi üçüncü haftada geldiğimizde bebeğimiz altı yüz altmış gram mıydı?
altı yüz on beş.
altı yüz on beş gramdı. Yani şu anda, e, bir kiloyu geçmiş. Güzel.
bir kilo yüz gram.
Güzel. Güzel ilerliyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım.
Normal yani şu an. Her şey normal.
Evet, her şey normalmiş. Şimdi birazdan eğer biraz oynarsa yerinde, normalde evde hiç yerinde durmuyor ama şu an uyuyor.
Aynen öyle.
Yüzünü de göreceğiz.
Evet, şöyle. Evet. Burnumuz benziyor mu diye.
Aynısı burnu.
Yuvarlak bir burnu var.
İndir bir. Bak bak
Burun delikli.
Benziyor.
deliklerin oraya bak aynı.
Evet, aynı aşağı yukarı aynı.
Abime benziyor.
Ben yirmi dört sene kaçar.
Evet, burnu bu.
Ne bana konuşuyor sanki burnum çekilmiş gibi. Bana, bana burnum, bana var ya şu ana kadar
Ama şu an gözlerini açmıyor.
Hayır.
herkes diyor ki burnundan operasyon ameliyat mı geçirdin diyorlar.
Açabiliyor yazıyor internette.
Ee, şu anda çok fazla açmazlar. Çok fazla değil. Nadiren belki açılabilir ama.
Bana benzeyecek, kime benzeyecek tabii.
Zamanınız var mı?
Var var.
O zaman şöyle yapalım. Biraz e, birazcık yürütüp bir tatlı bir şeyler yedirelim. Bir on on beş dakika e, da yürüyelim mümkünse. Yani hareket ettirmemiz lazım bebeği.
Evet.
E, ki burada önü açılsın.
Var mı acaba burada şeker tarzı bir şeyler falan? Ya da biz gidip almamız mı lazım?
Tatlı biz verebiliriz. Sorun değil.
Aha. Biraz da yürüyelim ama olur mu? Biraz hareket et, et, ettirmeye çalışalım ki.
Biraz çikolata şey yapalım mı?
E, yani genel görünümü bebeğimiz iyi. E, ölçümlerim iyi.
Hadi.
Ben bu arada geçerken şeylerine baktım. Tekrar şöyle karın organları, işte e, kalbi, bunlara bakmışız daha önce de.
Hı hı.
Şu anda bir problem yok. İşte kalp atışını görüyorum yine. Hep aynı pozisyonda duruyor, görüyorsunuz. Burun, e, hemen kollar, bacaklar burada ve kordon damarları da önünde. Şimdi üç boyutta bir şey görebilmemiz için bizim önünün boş olması gerekir. Bir su penceresi olacak ki bize arkasındaki e, vücut parçasının üç boyutlu görüntüsünü net olarak görelim. E, dolayısıyla hem bize doğru dönmesi gerekecek gibi bebek aslında yüzü pozisyonu iyi şu anda. Bize doğru dönük gibi duruyor. Bakın şurası benim dokunduğum yer. Yani şuradaki organlar olmasa çok net yüzünü göreceğiz aslında. Normalde çok hareketli değil mi? Öyle dediniz.
Evet. Öbür geldiğimde de hareket ediyor.
Evet evet, onda hat- hareketliydi, hatırlıyorum.
Hatırlasana.
Hareketliydi.
Ama tabii bebekler büyüyünce yerleri azalıyor biliyorsunuz. Yani gebelik kesesi içerisinde siz büyümediğiniz için ee, bebek büyüyünce etrafındaki alan azalıyor.
Hı hı.
Onun için ilerleyen haftalarda daha şiddetli hareketleri olacak ama daha az hareket edecek zaten.
Burayı göstereyim lütfen.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Lütfen bekleriz.
Şey değildir, çok hareket ediyorsunuz. Şöyle, şöyle alın isterseniz.
Daha yiyemem ki biter çikolata.
Siz alın.
Gidelim aşağı. Yemem bebeğim.
Vallahi
Ne yiyeceğim?
Biter yemem.
Tamam.
Ne şey mi?
Şey alıyorum.
Sevmiyor musunuz?
Aa.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman, siz e, aşağıya da inebilirsiniz. Şu tatlıcı var ama baklava tarzından
Evet evet aşağı ineriz biz. Aşağıda bir yer de var
Tamam, orada bir şey yaparız.
söylüyorsunuz.
galiba.
Biraz da yürüyelim, olur mu Ezgi Hanım?
Tamam.
Tamam.
Şey yapabiliriz.
Sağ ol.
Yani aşağıda yürümezseniz şuradaki yerde merdiven orada da yürüyebilirsiniz.
Olur olur. Tamam. Biz birazdan geliriz.
Eşiniz isterseniz izin alsın, siz orada yürüyün.
Yok yok sorun yok, ben gelirim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Geliriz birazdan.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bebeğimiz çok hareket etmediği için, gic ezgi aç geldiği için desin.
Aç değilim. Ama kahvaltı yapalı üç saat falan oldu.
Doktor bey de dedi ki gidin bari dedi bir şeyler yiyin, tatlı matlı matlı bir şeyler. Bebeği hareketlendirek, canlandırak. Şimdi
Biraz sonra tekrar çıkacağım. Bunu yiyeyim.
evet, ara verdik. Şimdi birazdan bebek birazdan koşuya çıkacak.
Çünkü, çünkü aslında pozisyonu çok güzel ama yüzünün önünde göbek bağı var diyor. Şuradan göbek bağı geçiyor. Gördünüz zaten. Hareket ederse göbek bağı yüzünün önünden çekilirse çok güzel fotoğraf olur dedi.
Bakalım. Hadi inşallah. Evet arkadaşlar, Ezgizem yemeğini yedi. Şimdi geldik bakalım bebek ne kadar hareket edecek.
Etti mi?
Değil mi?
Yolda ettiyse de olur, o bize o da olur.
Yoksa yemeği yiyip daha da ağırlık çöküp yattı mı?
Oha çok net görünüyor dudağı falan.
Evet, normalde işte şöyle yandan görüyoruz. Profil gibi düşünebilirsiniz bebeği. Göz kapağı, burnu, üst dudağı, alt dudağı, çenesi bebeğimizin.
Ne kadar net.
Tam ben.
Ben, benzettik mi?
Vallahi tam abi sana benziyor.
Aynı ben.
Kopya.
Bir gözünün önünden kordon bağı geçiyor şu anda.
İnatla oynamamış ha.
Yani tam oynamamış ama yine de e, fikir verdi. Bakın biraz daha böyle tam bir gözünün önünden kordon bağı geçiyor şu anda. Farkındasınızdır belki.
Evet.
Şu kordon
Kordon damarını kes ya.
Niye kesek?
Gitmedi ya bir önümüzden.
vallahi hayatta tutan temel şey o.
Yine tek gözündeydi. Şu an tam ortaya geldi değil mi?
Tam burnunda, evet. Şöyle burnun önünden ben biraz daha bitirmeye çalışıyorum ama evet tam ortadan. Şöyle.
Şöyle yapalım yani, e, size uygun bir zamanda hareketliyken gelin, olur mu? Hareketliyken.
Hareketliydi zaten evde. Ben video falan çektim ya bir de. Çok hareketliydi.
Öyle mi? Ha, çıktığınızda hareketliydi yani.
Evet.
Servet alalım da silelim de ondan sonra kalkalım.
Hı hı. Işık bir kağıt verebiliriz.
Evet, kalkınca da silebiliyorum.
Öyle mi? Tamam, sileriz.
Hı. Yani yüz görüntüsü almak için uygun zaman aslında. Ee, sadece şu kordonu görüyorsunuz yani yüzün önünde, e, ya gözünün önünde ya burnunun önünde
Teşekkür ederim. Evet evet.
Evet.
Ya zaten bence çok bence çok güzel aldık hemen.
o olmasın zaten görmüştük.
Sadece şurası görünmedi ama gene
Hı hı.
Hmm.
bu taraf bayağı bir netti yani.
On, onları zaten kaydettim ben. Hepsini vereceğim de. Bunlar falan.
Evet.
Evet.
Bir tanesini çıkartabilir misiniz bize?
Tabii tabii çıkaracağım.
Nurgül kızıma bak Nurgül.
Evet, burada bayağı net.
Kızıma bak ya kızıma bak. Kızım kızım kızım.
Yani birkaç tane çok güzel net oldu ya.
Evet evet.
Kızım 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 kızım. Teşekkürler. Kızım. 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 Heyecanlandın mı sen? Gel.
Çenesi burnu böyle.
Gel.
Evet arkadaşlar, bebeğimizin sanırım yeterince suratını görebildik. Ne diyorsun?
Görebileceğimizin en iyisini gördük.
Evet, doktor en güzel şekilde.
Şurada da fotoğraflarımız var. Şöyle iki tane. Belli mi yeterince?
Bana bakın. Bana bakın. Bebeği şu an görmüş gibisiniz arkadaşlar. <laughs> Aynı ben. Ne üzülüyorsun ya?
Ben de. Bana da benzesin biraz.
Benim insancıl tarafımı alabilir. Ama sen benden daha vicdanlısın. Senin asıl vicdanlı.
Ben daha vicdanlıyım senden. Ben hemen üzülürüm. Bakmayın yani tabii ki sert bir, e, soğukkanlı ve sert bir kadın olabilirim ama kanatlarımı kaldırdığım zaman <laughs>
Perdeler. Evet arkadaşlar, şu anda bulunduğumuz hafta içerisinde alabileceğimiz en güzel fotoğrafı aldık diye düşünüyorum. Bundan sonrası artık
Evet, kordon bağı hariç. İnatla gitmedi yani. Ne yaptıysam şaka gibi. Hep hareket eden bebek şu an etme. Ediyor ama kafasının önündeki o kordon gitmiyor.
Yakari'nin inadını almış belli. Bundan sonraki artık doğumda büyük ihtimalle.
Yo, ben gene geleceğim ki.
Ne diyorsun ya?
Tabii. Boş ver, ben yaparım ya video kendi kanalıma. Benim kanalıma gelsin.
O zaman güzel kardeşlerim benim, eğer siz videomuzu beğendiyseniz gene kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bye bye.